Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Öğrenci davranışlarının çoğunda. Arkadaşlar çoğu sözcüğü belgisiz bir sözcüktür. Bu sözcük cümlelerde ya belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Çoğunda sözcüğü burada belgisiz zamir görevinde kullanılmıştır. Bu sözcüğün sıfat olabilmesi için burada gösterdiğimiz örnekte olduğu gibi bir isimden önce gelmesi ve o isme sorulacak kaç sorusuna yanıt vermesi gerekir. Kaç insan, çoğu insan. Burada çoğu sözcüğü belgisiz sıfat. Ancak parçadaki çoğunda sözcüğünün önünde kaç sorusunu soracağımız bir isim olmadığı için çoğunda sözcüğü burada belgisiz zamir görevindedir. Birinin, arkadaşlar biri sözcüğü herhangi biri anlamına gelmektedir ve cümlelerde daima belgisiz zamir görevinde kullanılır. Dolayısıyla buna da belgisiz zamir dedik. Bunu, bu sözcüğü işaret bildirmektedir. İşaret sözcükleri cümlelerde ya işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri çekim eki alınca işaret zamiri olur. Bu sözcüğünde de ismin belirtme hali eki yani bir çekim eki var. Dolayısıyla bunu sözcüğü burada işaret zamiri görevinde kullanılmıştır. Bazı. Şimdi bazı sözcüğü belgisiz bir sözcüktür. Dikkat ederseniz bir isimden önce gelmiştir. Yani onunla birlikte kullanılmıştır. Bazı aileler. Şimdi aileler isim. Arkadaşlar belgisiz sözcükler isimlere sorulacak ne kadar, hangi, kaç gibi sorulardan birine yanıt verir ise daima belgisiz sıfat olur. Hangi aileler? Bazı aileler. Dolayısıyla bazı sözcüğü burada belgisiz sıfat görevinde kullanılmış oldu. Bu sebeple de bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğer sözcüğümüze bakalım. Birçoğunun. Şimdi birçok sözcüğü belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler ya belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca belgisiz zamir olur. Bu sözcükte de birden çok çekim eki var. Dolayısıyla bu sözcük de bir belgisiz zamirdir diyoruz. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.